O bir Kanal D klasiği. O, cuma günlerinin vazgeçilmezi. Arka Sokaklar 20. sezonda da yine Kanal D'de. Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu dizisi unvanını taşıyan D-Medya imzalı Arka Sokaklar bir dizi olmaktan çok daha fazlası ve her bir karakter adeta ailemizin bir parçası. Gündemi takip eden, her biri gündem yaratan tam 717 bölüm ve dolu dolu 19 sezon. Fenomen dizi yıllardır rekor tazelemeye devam ederken yeni yayın döneminde de kendi günü ve kendi saatinde yine Kanal D ekranında olacak ve Arka Sokaklar 20. sezonu için start verdi, sete çıktı. Biz de elbette efsane kadronun yer aldığı Arka Sokaklar setini ziyaret ettik. Arkadaşımız Tolga Aslan önce fenomen dizinin emniyet müdürü Rıza babası Zafer Ergin'le birlikte.
20. sezon pek rastlanan bir olay değil. Yani Türk televizyonlarında da, hatta belki yabancı televizyonlarda da. Büyük bir heyecan bu. İlk başladığımız günü anımsıyorum. Bana rahmetli Türker İnanoğlu başka yerlere bakma 150 bölüm yapacağım demişti. Ben de ha dedim ama hiç aklım kesmemişti. Allah rahmet eylesin. 150 bölüm Türkiye'de nasıl yürüyecek, yapacağız diye. Ama çok büyük bir başarıyla arkadaşlarla, yeni arkadaşlarla, eskilerin gücüyle devam ettirdik.
Usta oyuncu yıllardır aynı heyecanla bu projede yer aldıklarının altını çiziyor.
Heyecanlıyız. Tabii seyircimizin heyecanı bize de bulaşıyor. Çünkü iyi, doğru, güzel bir iş yapmanın keyfini yaşamak güzel bir şey. Ben şahsen hepimizde aynı sevginin, aynı keyfin, aynı heyecanın olduğunu gözlerinden görüyorum. O da hepimizden, birbirimizden aldığımız güce dayanıyor ve de çok mutlu oluyor.
O da operasyonların adamı, tatlı sert Hüsnü Başkomisere hayat veren Özgür Ozan'la birlikteyiz.
Vallahi göz açıp kapayıncaya kadar geçti işte, tatilden döndük. Tatilimizi yaptık. Yine aynı bir heyecan, yine yeni mekanımızda, yeni oyuncaklarımızla, yeni setimiz tertemiz, yeni enerjimizle, yeni sezon.
Oyuncular da dahil oldu.
Yeni oyuncularımız da dahil oldu. Onları ilerleyen bölümlerde göreceğiz.
Geçtiğimiz sezon diziye dahil oluşuyla büyük ses getirmişti Ebru Cündübeyoğlu. O da tatlı sert bir emniyet müdürü olan Candan'a hayat veriyor. Onun da duygularını merak ediyoruz.
Vallahi inşallah hepimizi çok iyi bir sezon beklediğini umut ediyoruz. Biz çok heyecanlıyız. Yine buluştuk. Yaz böyle göz açıp kapar gibi geçti. Yine yerimize, yurdumuza geri döndük.
Özlediniz o halde.
Özlemişim CC'mi, özlemişim bayağı vallahi. Her sezon olduğu gibi bu sezonda yine yeniliklerimiz, yeni heyecanlarımız, yeni yüzlerimiz var.
Bakalım nasıl olacak, göreceğiz.
Arka Sokaklar'ın korkusuz Selin komiserini canlandıran Oya Okar'ın yanındayız şimdi de.
Enerjik, hareketli. Efendim gördüğünüz üzere yeni platomuzdayız. Yeni enerji, yeni mekan, çok da güzel yapmışlar. Gezme fırsatınız oldu mu bilmiyorum ama hem aynı ama yenilenmiş, birazcık daha tazelenmiş bir sezon bekliyor bizi yani.
Sadece buraya geldik.
Arka Sokakları diğer projelerden ayıran en önemli özellik de gündemi yakından takip etmesi, o konulara her daim yer vermesi. Oya Okar da bu konuya değiniyor.
Geri dönüşler alıyoruz. Sokakta seyircilerimiz bu işi bu şekilde takip etmekten keyif aldıklarını söylüyorlar. Hani aynı hikayeyi 3 bölüm izlemeseniz bazen kaçırıyorsunuz. Arada bir sürü şey oluyor. Hay Allah, olaylar şimdi nereye geldi diye geri dönüp izlemek gerekiyor. Bizim hikayeyi takip etmek, arada 2 hafta izleyemese de seyirci sonra bir daha açıyor. Kaldığı yerden devam edebiliyor. O da evet sanırım seyircide bir izleme kolaylığı ya da işte kopartmıyor seyirciyi hikayeden.
Kendisine gelen güzel dönüşlerden de çok mutlu Oya Hanım.
Ya şakalar oluyor, şakalar oluyor. Komiserim işte var mı bir durum falan ama ben çok utangaç bir insanım. O yüzden çok o şakalara katılamıyorum. Yok estağfurullah falan <laughs> diyorum genellikle. O yüzden hani çok o şakalara katılamıyorum. Çok sıcakkanlı, çoğunlukla çok sıcakkanlı sağ olsunlar.
Komiser Hakan yani Ozan Çobanoğlu da sete yeniden çıkmanın heyecanı içinde.
Her sene heyecanlıyız biz. Her Ağustos'ta geldiğimizde bir heyecan doluyoruz. Hikayeler çok güzel çünkü çeşitli hikayeler oluyor. Her bölümde yeni hikayeler olduğu için bizi çok heyecanlandırıyor bu durum. Seviyorum bu işi. Umarım hep güzel devam eder. İşimizi çok seviyoruz.
Ozan Bey için bir başka heyecanda yıllar önce Küçük Ağa dizisinde rol arkadaşı olan Sarp Levendoğlu'yla yeniden aynı projede buluşmak.
Mesela Sarp'la bizim 10 yıl önce beraber çalıştığımız Küçük Ağa dizisi vardı. Evet. Orada partner oynuyorduk yine. Şimdi tekrar beraber oynamak çok heyecanlı. Çok sevdiğim bir adam çünkü. Oyunculuğunu da çok severim. Kendisini de çok severim. Çok yakışacak bu işe.
Ekibin gizli görevler için kılıktan kılığa giren ismi Zeki Çevik yani Burak Satıbol yanımızda. Duygularını alıyoruz onun da.
Vallahi çok heyecanlıyız. Biliyorsunuz yani Arka Sokaklar bizim en değerli varlığımız. 20 yıldır Türk televizyonlarında süren bir dizi. Dünyada eşi benzeri az. Böyle bir işin içinde olmak benim için gurur verici bir şey. Bir klasiğin içindeyiz. Bugün mekanımız değişti aslında, yenilendi. Daha güzel bir yere geldik.
Ama birebir aynı olmuş her şey.
Aynı ama ufak tefek değişikliklerimiz var. Seyircilerimiz, yani sadık seyirci onu çok kolay fark edeceklerdir. Bu da bizim için bir heyecan. Bugün okulun ilk günü gibi. Kalktık ve ilk gün okula geldik ve heyecan tekrardan başlıyor. Onlara da, seyircilerimize de çok güzel bölümler hazırladık, hazırlıyoruz. Onlara heyecanlı bir sezon bekliyor. Yeniliklerle dolu bir sezon bekliyor.
Ve arka sokakların bomba transferi yakışıklı oyuncu Sarp Levendoğlu. Bozo lakaplı karizmatik polis Barış Bozoğlu'na hayat verecek. Sevenleri onu fenomen projede göreceği için epey heyecanlı ve o da aynı heyecan içinde.
Türkiye'nin gelmiş geçmiş en başarılı dizisi Arka Sokaklar tartışmasız. Yani bunu çok hani nasıl söyleyeyim? Yani en azından Bu kadar uzun süredir devam ettiği için, yani bu kadar uzun süre hiçbir şey boşuna devam etmez. Bu kadar başarı, burada çok büyük bir emek var. Bu emek sayesinde bu başarı elde edilmiş. Ben de buraya dahil olduğum için çok mutluyum.
Sarp Bey hayat vereceği karakterden bahsediyor tabii ki.
Ben Barış Bozoğlu, işte namı diğer Bozo, özel harekatçı, biraz başına buyruk, biraz deli dolu bir polis.
Peki rolü için bir çalışma yaptı mı?
Üçüncü polis oynayışım. Silahlarda çok uzun süre asker dizilerinde oynadım. İşte 3 tane de asker dizisi var. Yani çok o anlamda bir ekstra bir hazırlık yapmadım. Çok hakim olduğum bir konu aslında benim de. Ama tabii karakter için düşündüklerimiz var. Yönetmenlerimizle konuştuk. Biraz sürprizli bir şeyler ortaya çıkacak.
Ve elbette tüm Arka Sokaklar ekibi bir araya geliyor. 20. yıl pastasının mumları coşkuyla üfleniyor. 20. sezonu için yeniden düğmeye basan rekorların dizisi Arka Sokaklar, heyecan dolu nefes kesen bölümleriyle Eylül'de Kanal D'de.